Hepinize buradan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle ilk Pet Simulator videom. Gördüğünüz gibi. Ama bu ilk olacak. Evet, bugün bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü bugün sizlere pet dağıtacağım. Videonun başlığı da bu olacaktır muhtemelen. Sizlere pet dağıttım. Evet, bu doğru. Sizlere şu açtığım bunu dağıtacağım. Festive Elf. Bu 1 milyonluk. Şu yumurtadan çıkıyor. Bu yumurtadan çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şartlar, bu videoyu beğenseniz yeter. Şunları dağıtacağım isteyene. İkişer ikişer. Ama isteyene golden'ını da veririm. Golden'layıp. Şu legendary'ler. Bu legendary Wolf. Pole Wolf. Bunları isteyene 500 KGM satıyorum. Ya da onları satmam ben. Dark Matter'a koyarım. Evet, bu dediklerim doğru. Size bu petleri vereceğim. Ama isteyene şunları da verebilirim. Rudolph. Bunu da vereceğim. Bunları da. Şu 500 milyonlukları da vereceğim ama genellikle 1 milyonlukları veririm. Şartlar, benim kanalıma like atacaksınız. Bu videoya yani. Bu videoyu like atacaksınız. Şimdi burada size adımı göstereceğim. Şurada adım gözüküyor. Tomurcuk 1232. T küçük. Diğer harfler de küçük. Yanına 1232 yazacaksınız. Bana arkadaşlık atın. Ben onu kabul ederim. Oyunda olduğunuz zaman da size petleri ulaştırırım arkadaşlar. Bu video çok kısa olmasın diye sizlerle beraber bir yumurta açılımı yapalım. Ya da ne bileyim size bir taktikler falan veririm. Oyuna giriyor şu an. Evet, isteyen like atsın videoya. Petleri isteyen like atsın videoya. Ben onunla. Bir de bana arkadaşlık atın. Arkadaşlığın atıldığını, nereden atıldığını biliyorsunuzdur herhalde.
Bilmiyorum, belki onu da videonun sonunda gösteririm. Bu arkadaş burada yumurta açıyor. Tamam, açsın. Biz de bir tane gidelim hemen. Şuradan bir yumurta parası biriktireyim ben. Bir yumurta açarız sizlerle. Ama arkadaşlar çıkması çok zor. Ben 30 milyon biriktirdim şu kurabiye parasından. Kurabiye parası diyorum ben. Onları biriktirdim. Onlarla açtım. Şu şekerleri kırmanız daha avantajlı olacaktır. Bu şekerler. Ama bu bölümde kırın. Alien. Adını da göstereyim şuradan. Alien Forces. Burada kırın. Bütün petlerinizi yollayın buna, kırsın. Gördüğünüz gibi 300k geliyor. Anında 300k. Ve hemen düşüyor bunlar. Çıkması kolay. Ve hemen şimdi bir yumurtamızı açalım. Çıkması zor ama belki sizin şansınıza bir tane Huge Cat çıkarırız. Ama bence çıkmaz. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Bakın şimdi Vesi ve Elf çıkacak. Elf. Elf. Gördüğünüz gibi elf çıktı. Sizlere bundan dağıtacağım. Gördüğünüz gibi. Şu 300 milyonlukları dağıtmayacağım ama çünkü çok az. Size küçük pet vermek istemem. Gördüğünüz gibi bir de hoverboard geldi buradan. Hoverboard stilleri bize bunu veriyor. Arkadaşlar isteyene bakın. Şu legendary'ler, Rudolph. Bunları 450k geme veririm. Şu legendary Rudolph'ları 450k gem. Söylediğim gibi bana arkadaşlık atmanız yeterli. Ve like atmanız videoya. Bu videoya 10 like gelirse, 10 like çok da değil. Bu video 10 like gelirse size şu legendary'lerden dağıtabilirim. Şu legendary'leri verebilirim. Bunlar.
Ve başka başka yumurtalar açıp bunlardan da size verebilirim. Şimdi bir Tech World'e gidelim. Dark Matter'a ben pet koydum. Bunu almayacağız ama çünkü alamıyoruz. 4 gün sonra alabileceğiz. Siz de bir yanlışlıkla buraya gelmişiz. Tamam. Petler nerede? Tam geldi. Sizlerle beraber birazcık yumurta açalım dedim. Hangisini açsak? Fantasy World'de çok önemli bir şey gelmiş. Durun onu bir alayım ben. Portal. Nerede? Onu kaçırmamamız lazım. Çabuk alalım onu. Hani nerede? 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 Gingerbread Chest. Aşırı önemli arkadaşlar o. Tam buraya düşmemiştir zaten. Portala tekrar gidelim. Hani hangi dünyada? Burada mı? Burada değil. Gingerbread Chest çok önemli arkadaşlar. Siz de kesinlikle gördüğünüz zaman alın. Şimdi karşıma çıkarsa göstereceğim. Düştü diyordu buraya bir yere. Tek tek bütün adalara bakalım. Burada mı? Burada da değil. Portal. Candy'ye gittik. Buraya da gidelim. Burada mı? Burada da değil. Burada mı? Burada da değil. Heh, burada arkadaşlar bakın. Bu kutuyu kesinlikle alın. Bu ev. Kırınca içinden bayağı bir şeker parası çıkıyor. Bunda çıkmadı. He, bu Fantasy World'de olduğu için. Tek World'e düşerse kesinlikle alın. 8 milyon, 9 milyon, hatta 20 milyona varan kurabiye parası çıkıyor. Neyse biz neredeydik? Yumurta açacaktık. Sizin şansınıza belki güzel petler çıkar. Bu arada açtığımız petleri de size de açacağım. Şimdi açacağımız. Bu petleri de size veririm. Şunu açarsam 162 milyonluk çıkacak. Bu az gelir. Bunu açalım.
Bunları size vereceğim arkadaşlar. 300 milyon bu pet, haberiniz olsun. Tamam, birazcık da bundan açalım size vermek için. Jili Alien. Inventory. Şimdi şuradan ben bir bebeşebe petlerini sileyim. Şunu sil. Bunu sil. Bunu sil. Bunu sil. Bunları kim vermiş bana? Tamam. Aç bunu. Bu açtığım petleri de size veriyorum, haberiniz olsun. 500 milyon ve 300 milyon açtım. Gördüğünüz gibi Jelalien 500 milyon. Diğer açtığımda 300 milyondu. Bundan da açalım. Arkadaşlar bu petlerin hepsini size vereceğim. Şundan da bir tane açayım ve son olsun. Tamam. Bunu size vermeyeceğim bu arada. Bu videoda 11 dakika olmuş. O petlerini vereceğim size bu arada. Bunlar 500 milyonla 1 milyon vereceğim size. Bana arkadaşlık atın ve videoya like atın. 10 like gelirse bu petlerin daha iyisini açıp size veririm. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.